Tamam teyze. Tamam.
Bak benim doktorum doktor güzel
Sağ olun oğlum, Allah razı olsun oğlum. Evet ciğerim.
Bir şey bir şey yok. Amcam işte ihtiyaç var mı?
Amca iyi misin? Bir şeye ihtiyacın var mı?
Buyur.
Bir şeye ihtiyacın var mı?
Yok. Yok, olan, olan, olan,
Su ister misin? Su, su. Su ister misin?
Ne?
Su, su.
Yok, ulan hizmette yeter.
Aç mısın?
He? Yok.
Aç mısın?
Artacak.
Su içer misin? Su.
Soğuk su içmek canım bulamaz.
Tamam. Tamam amcam, geçmiş olsun.
Diğer tedavilerin ardından daha sonrasında ise şehir hastanelerine sevk edilecekler. İşte burada yaralılar şu anda Türk Silahlı Kuvvetleri personeli tarafından ilk yardım tedavisi uygulanarak sağlıklarına kavuşması için çalışmalar gerçekleştiriliyor. Görmüş olduğunuz gibi burada her türlü ama her türlü malzeme var, sağlık malzemesi var. Burada hiçbir boşluğa yer verilmemiş. Burada görmüş olduğunuz gibi Sahra Hastanesi'nde de yaralanan bir vatandaşı da görüyorsunuz. Burada ürünler, işte sağlık ürünlerinde yapılan çalışmaları buradan izliyorsunuz. Evet, özellikle Cumhuriyet tarihinin en büyük depremleri burada röntgenleri çekiliyor. Vücutlarında olası bir kırık, olası bir sorun var mı, problem var mı? Bununla ilgili depremzedeler ilk yardım tedavileri kapsamında işte burada iki sedyenin olduğunu görüyoruz ve burada işte ameliyat cihazlarının burada şu anda görmüş olduğunuz gibi Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından da yapılan çalışmaların gerçekleştiğine tanıklık ediyoruz. Evet, Cumhuriyet tarihinin bin dokuz yüz otuz üç Erzincan depreminin ardından otuz üç bin kişinin hayatını kaybettiği depremin ardından en fazla, en çok etkilendiği depremlerden biriydi. on il etkilendi bu deprem.
Sahra Hastanesi camlı. Kapağı değişti. Kapağı değişti. Onlar mekanik değil. Yapalım mı? Bir dakika sorayım arkadaşlar.
Bari omzundan tutup
Baba, kan pili var mı sende? Kan pili var mı?
Var.